Adım adım ekspertizden merhaba değerli arkadaşlar. Aracımız Ford Focus. İşaretli olan bölgelerde kapılardaki kodları görüyoruz. Kodları kontrol ediyoruz arkadaşlar. Sağ ön kapı. Hemen arkamızda sağ arka kapı. Sol arka kapı. Kapı iç direkleri, menteşelerin bulunduğu bölgede kodlar var arkadaşlar. Değişen kontrolü yaparken bu kodlardan faydalanıyoruz arkadaşlar. Bakın, kodlarımız hep aynı seri numarasına ait. Herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Çamurluğun iç astar boyasına bakıyoruz. Çamurluklarımızın elimizle kontrol ettiğimizde bakın burada söktak var civatada. Her iki tarafı da sağa solu kontrol ettiğimizde arkadaşlar burada elimize boyayı hissedebilmemiz için bir matlık bir parlaklık var. Bakın burada parlak olduğunu görüyoruz. Diğer tarafta ise çamurluk içi mat. Yani parlak olan taraf değişmiş oluyor arkadaşlar. Çünkü sonradan bu çamurluğun içi boyanmış. Normalde normal boyalı olarak olmuş olsa iç tarafını sökülüp takılmayınca boyanmayacaktır. O yüzden sağ taraf değişmiş ve boyanmış arkadaşlar.